Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kutu açılışı videomuz var ve inceleme videosu bu arada. Birkaç tane ürün aldım ama bunları şeyden aldım. Çin'den. Ta AliExpress'ten getirdik. Bir aydır bekliyorum bu kargoyu. İçinde birkaç tane kargo var zaten böyle. Birkaç tane ürün var. Şöyle şuraya bakalım, teker teker inceleriz. Şöyle ilk ürünümüzü aldık. Bu bir takip cihazı arkadaşlar. Şöyle çıkarayım ben. Şöyle küçük bir takip cihazı. Şöyle basılı tutuyorsunuz herhalde. Şöyle bir okuyayım mı? Zaten okumanıza da gerek yok. Hepsi İngilizce falan. Bak şurada Çince hepsi yalnız zaten. Neyse hiç okumaya gerek yok. Şöyle ben bildim Bluetooth'tan bağlanıyordu. Açayım Bluetooth'u. Yeni cihaz esle. İtak. Şu. Bağlan dedik. Neyse ya. Ben zaten bunu kullanacağımı pek sanmıyorum ya. Neyse işte arkadaşlar bu kadar. Bluetooth'tan eşleşiyorsun, sonra uygulaması var zaten. İndiriyorsunuz. Öyle. Takip cihazı. Geçtik. İkinci ürünümüz bir şey. Şifreli kilit. Evet. Bir kapatayım onu, bu ötüyor ha. Yürü git. Şöyle normal arkasında ne yazıyor? Ha, tamam, şifresini öğrendim. Şöyle. Hah, açtım. Küçük bir şey, ben bunu çantama kardeşinden korumak için aldım. Kitabı çantama dadanıyor filan. Geçtik. Ve üçüncü ürünümüz. Bu ne? Bir Bluetooth kulaklık. Ama ben bunu ikili sanıyordum. Şerefsiz Çinlilere bağlı. Şöyle çıkartalım. Bunu geç. Kullanma kılavuzu şurada. Oğlum sanki bunlar anası alamış oldu gereken ya. Şöyle Bluetooth kulaklık bakalım. Şöyle basılı tutuyoruz. Herhalde açması için. Bu ne diyor? Bağlandı mı? Şöyle. Hah, tamam bağlandı. Şu gördüğünüz ne yazıyor? S530 odur işte. Şarjı %50 var. Şöyle küçük bir adaptör USB ile şey göndermişler de. Bilmiyorum, pek beğenmedim ben bunu. Fotoğrafta böyle gözükmüyordu bu. Geç. Ne var başka? Evet, son kutumuz. Bu kaldı içinde. Şöyle bunu da iyice açalım. Bu bir küçük mini drone arkadaşlar. Bunu çok ucuza aldım. 10 dolar mıydı neydi, öyle bir şeydi. Şöyle nerede bıçak? Şöyle açalım. Nerede açıyor lan bu? Yani avradını.
Şöyle açtım. Ben bu kutulardan nefret ediyorum ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone bu. Küçücük bir şey zaten, bak avucumun içine sığıyor. Şöyle sıksam parça parça ederim herhalde. <laughs> Şöyle katlanıp açılıyor. Şöyle kutunun da anasını ağlattık ya. Çıkartalım. Kullanma kılavuzu falan var. Bakalım nasıl uçuruluyor. Tamam, zaten ben drone uçurma konusunda iyiyim. Bak şimdi tek sefer öğreneceğim herhalde. Şöyle basınca açılıyor herhalde. Aynen. Bir defa basınca açılıyor bu. Bu da pervane korumalı, şarj cihazı, bir de yedek pervaneler var. Avradın ya. Oğlum ortalık battı lan. Nefret ediyorum bu kutudan. Şöyle açalım. Evet. Allah'tan pil koymuşlar içine. Şöyle nasıl? Eşleşti mi bu? Ananı avradın. Ananı. <laughs> Lan. Ananı sikeyim. Oğlum. Nasıl uçacak lan? Uçmuyor ki. Takla atıyor. Şöyle tekrar kapatıp açalım şöyle. Ananı sikeyim. Acaba şarjı mı yok? Şöyle aşağı doğru mu getiriyorduk? Tamam. Uç. Oğlum. <laughs> Lan bu uçmuyor. Bilmiyorum ki, acaba pervanelerde mi sıkıntı var? Dur bakayım. B. B. Arkadaşlar galiba pervanesinde sıkıntı var bunun ya. Neyse kapatalım. Uçuracağımı pek sanmıyorum da hiç beğenmedim zaten. Profesyonel drone alacağız diyorduk. Bu küçük bücürük şey geldi bize ya. Neyse arkadaşlar, dur bakayım. Dördüncü ürünümüz ha bu köşede kalmış. Şöyle. Bunu çok beğenmiştim ben. Yani fotoğraflardan. Şunu da atalım şu köşeye. Fotoğraflardan çok beğenmiştim. Şey bu. Bir USB kablosu da ama RGB USB kablosu, yani kablosu falan hepsi yanıyor. Şöyle şuradan adaptör başını alayım. Sadece kablosu geliyor bu arada. Şu başlık benim. Şöyle takalım. Evet. Üçlü ver. Şöyle meşhur üçlümüz. Şekil taktık. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ayrı ayrı renklerde yanıyor. Şöyle. Karanlıkta. Ben karanlıktaki videosunu atarım kesin, karanlıkta çok güzel olacak. Şöyle taktık. Micro USB bu arada. Şöyle. Hızlı şarj da destekliyor bu arada. Ben bunu bayağı beğenmiştim. Ha şu arada şöyle ucu da mıknatıslı bu arada. Şöyle takıyorsunuz. Çok güzel.
Mesela şu başlığı buraya taktık ya. Şöyle. Bunu buradan getirip taktığımızda bak şarj oluyor. Güzel bir şey aslında. Ben bayağı beğendim bunu. Neyse bir ürünlerimizi hepsini masaya toplayalım. Ürünlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu. Bunu götür. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı ha? Arkadaşlar şey dedim. Yani pek güzel şeyler de aldığımı söylemiyorum da. Bunlardan birini size hediye etsem mi acaba yine ya? Pek kullanacağımı sanmıyorum çünkü bunları. Çok dandik şeyler göndermişler zaten ya. Beğenmedim. Şu küçük drone zaten uçmuyor lan bu. Arkadaşlar bunlardan bir tanesini birine hediye edeceğim. Hangi ürünü istediğinizi yorumlara yazarsanız gönderirim size. Yani onu da çekiliş yapacağız tabii ki de. Hangi ürünü istediğinizi ve abone olduğunuzu yazarsanız size bir ürünü gönderebilirim. Evet, yapacağınız şey abone oldum ve hangi ürünü istediğinizi yazmak. O kadar. Herkese iyi günler, izlediğiniz için teşekkürler.